Şeytandan Allah'a sığınırız. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Ankebut suresi 10. Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Diyor ki insanlardan öylesi vardır ki Allah'a iman ettik der. Yani soruyorsun, elhamdülillah Müslümanız, iman ettik der. Fakat Allah uğruna eziyet gördüğü zaman, mesela hapse atılıyor yahut ızdırap çekiyor yahut hakaret uğruyor, iftira uğruyor. İnsanların kendisine yönelttikleri işkence ve fitnesini Allah'ın azabıymış gibi sayar. Allah'a isyan etmeye kalkar diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Ama Rabbinden bir yardım ve zafer gelirse, mesela bir zenginlik, bir üstünlük, hakimiyet, güç gelirse, andolsun biz gerçekten sizlerle birlikteydik demektedirler. Müslümanlara da bir sefer diyorlar ki Mehdi talebelerine veyahut işte kimse o zaman devirdeki insanlar, biz zaten birlikteydik ya diyor. Oysa Allah alemlerin sinesinde olan daha iyi bilen değil midir diyor Allah. Yalan söylüyor diyor Allah. Allah muhakkak iman edenleri de bilmekte ama muhakkak münafıkları da bilmektedir. Mehdi cemaati seçkincidir. Peygamber Efendimizin cemaati seçkinciydi.
Evet.
Aklı başında insanlar tebliğ yaparlardı. Aptal adama tebliğ yapmaz. Ayet var, ayetin hükmü açıktır.
Evet.
Anlıyorlarsa diyor Allah.
Tabii, evet.
Anlat diyor. Anlıyorlarsa, anlamıyorsa olmaz. Münafıklarda da başka tür bir seçkincilik vardır. Onlar da herhangi bir Müslümana saldırmaz. Geçenlerde söylemiştik. Yani kendi halinde namaz kılan, cemaate giden, camiye giden Müslümana saldırmaz. Kime saldırır? En etkili kim diye bir bakar dünyaya. Dünyadaki en etkili olan kim? Münafık onu dünyanın öbür ucunda olsa gider bulur. Ve ona saldırır. Hedef olarak onu seçer münafık. Birinci hedefi odur. Geceli gündüzlü düşündüğü konu da odur.
Evet.
Mesela bir münafığa sorsan ne yaparsın? O der ki işte derslerimle çalışıyorum. İşime gücüme bakıyorum. Derslerime bakıyorum der. Ya bilinçaltında ne var? En çok kafanı taktığı nedir desen? Yok ya der işte gezmek, ticaret ona bir türlü söylemez. Bilinçaltındaki asıl hedefi o devrin Mehdisi kimse odur.
İnşallah. Doğru.
Münafığın, yani bakın şimdi münafığı ne olduğunu anlamak isterseniz internete girin bakın. Münafıklar bakın kime saldırıyor. Kimi hedefliyor.
Facebook'a girin, internete bakın, YouTube'a girin, bakın. Münafıkların en çok üzerinde durduğu, en çok saldırdığı kimse kimse o Mehdi odur işte.
İnşallah.
Şeytan en çok kime saldırıyorsa bakın Mehdi odur. Diyor ki Mehdi kim? Ben oradan tespit edebiliyorum. Tahmin edebiliyorum kim olduğunu.
Evet.
Merak eden girsin. Toplumun içine de girebilir. Facebook'a da girebilir, internete de girebilir. Her yere bakabilir, YouTube'a baksın. Münafıkların topluca, organize olarak, sistemli ve kararlı kime saldırdıklarına bir baksınlar. Kime saldırıyorlarsa işte o Mehdi odur. En yoğun olarak kime saldırıyorsa odur. İkinci dereceden de onun yardımcılarına saldırırlar. İkinci dereceden de onun yardımcılarına saldırırlar ki onun kolunu kanadını kırmak düşüncesiyle bunu yaparlar. Yollarını kapamak için yaparlar. Yöntem budur. Şimdi Hz. Musa'yı Firavun döneminde tanımak istiyor bir adam. Gidersin Firavun'un sarayına. Firavun dersin. En büyük düşmanın kim dersin? En nefret ettiğin, en çok zarar vermek istediğin, en öfkelendiğin kim? Kim diyecek? Musa diyecek. İşte buldunuz Mehdi'yi.
İnşallah tabii.
Ebu Cehil'e gidin, Ebu Leheb'e gidin. Peygamber Efendimiz zamanında sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyada en çok nefret ettiğin, en çok öfke duyduğun, kinlendiğin kim deyin? Haşa. Resulullah diyecektir. Sallallahu aleyhi ve sellem. O devrin Mehdi'sini bulduk mu?
Evet tabii.
Bulduk. Bu devirde de gidip sorarsanız münafığa soracaksın ama.
Evet.
Münafığa, Müslümanı değil. Müslüman çıkaramaz genellikle. <laughs> Zordur. Yani imanın nuruyla çıkar. Her Müslüman çıkaramaz. Ama münafıkta şeytan güç verdiği için münafığın teşhisi çok kuvvetlidir. Münafık çok yaman bir zeka sahiptir. Çünkü şeytan üstünü kabuk gibi bağladığı için ayet var bu. Kur'an ayeti. Ben diyor üstünü olduğu gibi bütünüyle şeytandan kaplarım diyor. Şimdi adamın beyninin kıvrımlarını her yerini şeytan kaplamış. Bu durumda kimin zekasını kullanıyor? Şeytanın zekasını kullanıyor. Şeytanın zekasının teşhis nasıl? Tam.
Tabii.
Birebir.
Evet.
Hatasız teşhis yapıyor. En çok kime kinleniyorsun diyorsun. Şeytan onu kime yönlendiriyor? Mehdi'ye yönlendirir. Orada Mehdi'yi anlayabilirsiniz.
En çok ağızlarında münafıkların dolaşan kişi, en çok düşman oldukları kişi, en çok yolunu kesmek istedikleri kişi, küfrün ve delaletin en korktuğu kişi kimse Mehdi odur. Teşhis için yolu açıkça gösterdik mi?
Tabii.
Gösterdik. Bak gayet kolay bir yol.
Evet.
Bana bir daha soru sormasın. Bak yolu gösterdik.
Tabii hocam.
Ne kadar kolay, ne kadar pratik bir yol.
Evet.